Yeni yıl hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
Yüksek not hedeflerim var. Bir de takımın şampiyon olmasını diliyorum. Falcons.
Yeni yıl hedefim 3 kez üst üste almış olduğum fizik dersini bu sene geçebilmek.
I want to learn more piano pieces.
And I hope I can learn Turkish in Turkey during my exchange period. Yeah.
Bu sene okuldaki 5. yılım, artık mezun olmak istiyorum.
Hocam, ayağımın iyileşmesini diliyorum yeni yılımda. Başka da bir şeyim yok yani. O iyileşsin ilk önce, yeter.
Yeni yılda yüksek lisans tezimi bitirmek istiyorum.
Öncelikle ortalamamı 2,5 üstüne çıkarmak. Ondan sonra Fransızca öğrenmek istiyorum.
Yeni yıl hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
3'e yakın bir ortalama hedefliyorum ve tenise devam etmek istiyorum.
Jüri için sabahlamadığım güzel bir yılbaşı diliyorum yeni yıldan.
ODTÜ'deki ailemle yurt dışını gezmek istiyorum.
Yeni yıl hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
ODTÜ'yü kazanmak.
Merhaba, yeni yıl hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
Her gün dans etmek, sabah derslerine geç kalmamak, aşık olmak.
Sabahlamamak, dersleri zamanında geçmek ve stüdyoyu güzel vermek.
Eşim hamile, çocuğumun sağ salim doğması. İkincisi de projemi iyi bir şekilde yürütüp önemli yayınlara imza atmak.
Oğlumun ODTÜ'yü kazanıp burada okumasını çok istiyorum. Ben de yurtta çalışıyorum. Buradaki kızları çok seviyorum. İnşallah ODTÜ'ye gelir kazanır.
Toplumda artan şiddet olaylarına yönelik bir oluşum yürütüyorum. Bunda da insanların hayatına dokunmak istiyorum.
Yeni yılda dileğim herkese A verebilmek.
Yes! Yeni yılda dileğim kimseyi efletmemek.
119'dan CC almak.
Neden CC hocam?
Yeterli.
Ölmeden <laughs> ve sağlıklı bir şekilde mezuniyetimi görebilmek. Bu sene mezun oluyorum. Ve sonrasında bir işe girmek inşallah.
Öncelikle mezun olma hayalim var ama bir de bu soğuklarda kafamın üşümemesi için bir saçım çıksa da <laughs> memnun olabilirim ya.
Bu sene güzel bir şenlik hayal ediyorum okulumuzda. Şebnem Ferah istiyorum. En büyük, <laughs> en büyük yeni yıl dileğim bu.
Arkadaşlarımla bir girişimimiz var. Onun iyi yerlere gelmesini hedefliyorum.
Bu soğuk bitsin çok fazla. Buz gibi annemin yemeğini özledim.
Herkese yeni yılda mutluluk, sağlık, huzur, başarı diliyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun şimdiden.